Ben yenildim Rabbim. Bir bir yaklaşırken sona, her an biraz daha yaklaşırken sona, gösterebileceğim ne bir yüzüm kaldı, ne de kulluğum sana. Ben artık sabır istemiyorum. Yenildim. Ben artık yenilmişliğin altında, dilinde bir duası kalmış insanım. Ben senden sabır isterken, sen bana sabır verdin ama, benim sana imanım bu sabrı kaldırmadı. Yine yenildim Rabbim. Senden isterken güç, gücümü, sabrımı yürütecek bir kalbe erişemedim. Yenildim yine. Bilirsin beni. Sen bana Hazreti Eyüp Peygamber'in imanından ver. Ona sabrı vermiştin. O da imanıyla seslenmişti sabrına. Yenilmemişti. Senden bana gelenler oldu. Ama benden sana gidenler olmadı. Ben yenildim yine. Yaramaz bir kul edasıyla seslenirken secdeden yüce arşına, gerçekten kulum dedin mi? Gerçekten kulum geldi dedin mi? Bir kez olsun, içim bunca acıyla yoğrulurken beni andı mı meleklerine? Bir kez olsun, kulum geldi dedin, dedin mi? Oysa ne kötü, uzaktım senden. Senin bana verdiklerine meşgulken, benim sana verebileceklerimi düşünmedim. Yenildim yine. Hem bilirsin sen beni. Sen bana Hazreti İbrahim peygamberin imanından ver. Ona dostluğun güvenini vermiştin. O da imanıyla seslenmişti dostluğa. Yenilmemişti. Oysa ona ateşler verdin. O da sana, bana dostum yeter dedi. Bunu diyen teslimiyetiydi. Ben, bense yenildim Rabbim.
Bu yenik kuluna Hazreti Peygamber'in, Adem Peygamber'in imanından ver. Ver ki tövbemi imanım tamamlasın. Bana Hazreti Yusuf Peygamber'in imanından ver. Ver ki iffetime imanım tamamlasın. Bana Hazreti İsa Peygamber'in imanından da ver. Ver ki bu fakirliğimi imanım tamamlasın. Yoksa yenilirim yine. Ben bu dünyada hep yenildim. Benim tek başarım avuçlarımı açtığımda yüreğimin sızlayarak Rabbim ben geldim demek oldu. Eğer sen de gelme dersen ben ye- yenilmekle kalmam. Bana eğer sen de sırt dönersen o zaman bana senden başka yardım edecek birini söyle. Sen yenildiğime sığındığım limanım, son kapım. Oysa tek kapımdın ama bunu yenilince anladım. Ben senden başka herkese gel derken sen yalnız sana gelmem için beni yalnız bıraktın biliyorum. Sen bana o mağarana sığınan ashab-ı kehfin yalnız birkaç gencin imanından ver. Ver ki yalnızlığım imanım tamamlasın. Yoksa yalnızlığımda da yenilirim. Benim adım yenilgi, senin adın zafer. Zaferim sen ol. Neylesin yenilgi? Bu ilk yenilgim olmadı. Son da olmayacak. Ben yaklaşırken sona bir korku sarıyor içimi. Kapısına gittiğim dostlarımın hepsi sırt döndü. Sonra yeni dostlarım oldu ama senin kapına geldiğimde başka dostum nasıl olur? Eğer sen bana dost olmazsan senden başka bir dost söyle bana. Senden başka bir yol söyle. Oraya gideyim. Benim gidecek başka Rabbim mi var?
Yenildim Rabbim. Hep yenildiğimde geldim demenden korkuyorum. Hayatla güreştim, yenildim. Sırtım yere geldikçe gözümü göğe diktim. Seni gördüm. Seni bilmek için yenilmiş gibi sen bana Hazreti Zekeriya peygamberin imanından ver. Ver ki yenilsem de kesilsem de sesim çıkmasın. İnsanlar yenilgimi zafer sanarken yenilgim seni kazandıran zaferim olsun. Ben yenildim. Eğer sesimi özlemek kadar uzak kaldıysam kapıdan beni affet. Sesime küserim. Tenime küserim. Sana açılmayan avuçlarıma küserim. Yine yenilirim ama sen affet. Bana yardım et Rabbim. Ben senden başka bir şeyi olmayan, sen ise her şeyi olansın. Ben yenil, yenilenlerin önderi, sen kazananların kazandıranısın. Ben sensizliklerin sesi, sen ses, seslerin sesisin. Ben yokum, sen varsın. Ben yokken de sen vardın. Beni sevdiğimi, beni yarattığından biliyorum. Eğer olur da karşına huzur-u mahşerde yine yenilmiş gelirsem, bana yardım et. Çünkü ben senden razıyım. Sen bana çok güzel bir Rab oldun. Verdin, istedim, yine verdin. Yenildim, geldin, kaldırdın beni. Kalkınca sana gelme deme dedim. Sırt döndüm. Ben yine yenildim Rabbim.
Görüşeceğimiz güne sana bir teşekkür saklıyorum kalbimde. İyi ki beni yenik gösterdin insanlara. Belki yenilmeseydim birilerini yenebilirdim. Beni başkasının yenmen için yenik düşürdün. Başkasına hakkım geçmesin, hakkım kalmasın ki beni affettiğinde başkası dur, o bana bunu yapmıştı demesin diye beni yenik düşürdün. Ben yenildim Rabbim. Bu da yenilmiş mektubum. Olur da duyarsın diye insanların yüreklerine bırakıyorum seni. Seni anlatırken insanlara biraz kendimden katıyorum ki başka yüreklere uğradığında kokundan tanısın beni ve anarsın yenilmiş kulum, benim yaramaz, laf dinlemeyen kulum. Belki özler de kaldırırsın beni diye. Yenik kalacağım çünkü ben sen istemeden düşmem. Senin benim kalkmamı isteyeceğin güne kadar ben yeniyim Rabbim. Beni affet. Yoksa sonsuza kadar yenilmiş, yenilmiş kalırım.